52 Orduspor tura gitti. Playoff yarı final maçının rövanşında Ali Ağa Futbol'la karşılaşacak olan 52 Orduspor İzmir'e gitti. Ordu Giresun Havalimanı'ndan İstanbul'a giden Mor Beyazlılar daha sonra İstanbul'dan İzmir'e aktarmalı gitti. 21 kişilik futbolcu kadrosuyla İzmir'e giden Mor Beyazlılar'da kaptan Nevzat da kadroda yer aldı. Sakatlığını tamamen atlatamayan kaptanın Ali Ağa maçında oynayıp oynayamayacağı ise maç saatinde belli olacak. Ordu'da oynanan ilk karşılaşmayı Anıl Şahin'in golüyle 1-0 kazanan temsilcimiz rövanşa avantajlı gidiyor. Ali Ağa Futbol 52 Orduspor maçı 20 Mayıs Pazartesi günü saat 16'da Ali Ağa Atatürk Stadyumunda oynanacak. 52 Orduspor bu sezon Ali Ağa Futbol AŞ ile 4. maçına çıkacak. Ligde iki kez karşı karşıya gelen takımlar playoff yarı finalinden çıkmak için tekrar rakip oldu. Ordu'da oynanan ilk karşılaşmayı 1-0 kazanan Mor Beyazlılar İzmir'deki rövanşı kaybetmek istemiyor. Rakibi karşısında her türlü galibiyet ve beraberlikle tur atlayacak olan 52 Orduspor Ali Ağa maçına kesinlikle kazanmak için çıkacak. Geçen sezon 2. Ligin kapısından penaltılarla döndük diyen kulüp başkanı Şükrü Bodur, bu sefer kalan iki maçımızı da kazanıp şampiyon olacağız açıklamasını yaptı. Ordu taraftarı bizlerden başarı bekliyor diyen başkan Bodur. Playoff maçlarında bunu gördük. İç sahada oynadığımız 3 maçta tribünlerin dolu olması bunun kanıtı. İnşallah bu taraftara, bu şehre şampiyonluk armağan edeceğiz açıklamasını yaptı.